Valla gerçekten e, bu dördüncüsünü düzenlediğimiz e, Türkiye-Afrika İş Forumu'nda e, gitgide e, dünyada da belirginliği artıyor. Bugün e, çok ciddi firmalar geldi. İki gündür burada kendileriyle görüşüyoruz. Diğer e, iş ortaklarımızla görüşüyor. E, açıkçası katılımdan çok memnunuz. E, her şeyden önce kaliteli bir katılım da var. Hani bu kaliteli katılım derken hani Türkiye'nin ne kadar artık Afrika için önemli olduğunun bir göstergesi. Bu bakımdan bence e, gerçekten <clears throat> olağan <clears throat> güzellikte geçmektedir. E, biz Etiyopya İş Konseyi Başkanı olarak da gerçi <clears throat> Etiyopya'dan birçok iş adamımız geldi. E, umduğumuzdan gerçekten fazla katılım da olmuş. Yani listelerde <laughs> görmediğimiz katılımcılar da <laughs> açıkçası e, bu forumda oldular ve e, umarım ciddi bir iş bağlantılarını sonuçlandıracağını düşünüyorum. Çünkü Etiyopya çok büyük bir pazar. Sizin de bildiğiniz gibi bir iç savaş yaşadı ve şu anda yavaş yavaş normale dönmeye başladı. Ancak daha biraz daha yol kat etmesi lazım ama pazar şu anda gerçekten boş. Tam bizim doldurmamız gereken bir durumda. Umarım buradaki iş insanlarımız, Etiyopyalı iş insanlarımıza güzel bağlantılar yapar ve sonuçlarını en kısa zamanda alırız. Etiyopya sizin de bildiğiniz gibi Afrika Birliği'nin başkenti. Yani Afrika Birliği orada toplanıyor. Yani orası bütün Afrika Birliği'nin elçilikleri, <clears throat> iş insanlarının bulunduğu bir yer. O yüzden bizim için çok önemli Afrika. Artı Afrika <clears throat> boynuzuna çok yakın, Aden Körfezi'ne. Burada ciddi bir anlamda bizim tarihi bir <clears throat> birlikteliğimiz de olan bir ülke. Bunu ilerletmemiz lazım. Etiyopya bir Afrika'da <clears throat> yüzde on büyüyen, savaştan önce, iç savaştan önce yüzde on büyüyen bir ülkeydi. Şöyle bir durum var. Şu anda tekrardan bu ivmeyi kazanması için bazı yolların alınması lazım ama inanıyoruz ki Afrika'da eski günlerine dönecektir. Etiyopya'nın önemi şu, iş gücü çok fazla. yüz yirmi milyon kişi <clears throat> nüfusu olan bir ülke. E bu ülkede yatırım yapma imkanları Türk insanları için de çok önemli. Hem ucuz iş gücü hem ucuz enerjiye <clears throat> ulaşım da çok önemli ve oradan da diğer ülkelere de ihracatları söz konusu. E bu konuda çalışmaları devam ediyor. <clears throat> Ticaret Bakanlığımızın çalışmaları da bu konuda devam ediyor. Kısa bir süre sonra da biz inşallah İş Konseyi olarak da Etiyopya'ya bir ziyaretimiz olacak. Yeni büyükelçimiz atandı zaten orada. Etiyopyalılar da bizi bekliyor. Bugün, dün <laughs> açıkçası onlardan bu e, isteği gördük. Ya B iki B ilişkileri tabii ki bu forumların en önemli bence e, Ne diyeyim, önemli bölümü. Burada bu konuştuğumuz Türkiye'nin geliştirdiği Afrika'daki ilişkilerin bir sonucu. Yani bir doğası, bir meyvesi açıkçası bu B iki B. Bu B iki B görüşmeleri gerçekten çok yoğundu, güzel de geçti. Ee, gördüğüm kadarıyla ciddi firmalar var. Daha konuşmamın başında da söyledim. Hani eski, eskiden mesela daha böyle hani bir şöyle bir tabir vardı. Bir konteyneri doldurmayacak <laughs> mal alımları oluyordu ama bugün cidden milyar dolarlık şirketleri görüyorum. Yani maden şirketleri, inşaat şirketleri, sanayi şirketleri var bugün. Onlar da Türkiye'de hem iş ortağı arıyorlar hem ham madde temininde konusunda ne yapabiliriz diye bakıyorlar. Ee, bence e, diğer yıllara göre daha verimli geçtiğini düşünüyorum. Pandemiden sonra, ülkedeki karışıklıktan sonra bir ciddi bir ara verildi ama bundan sonra açıkçası ilk fırsatta Kasım veya Aralık ayında Etiyopya İş Konseyi olarak bir ziyaretimiz olacak. Ve önümüzdeki yılda <clears throat> kısmet olursa bir iş forumu düzenlemek istiyoruz Etiyop, Etiyopyalılarla Ankara, şeyde, Türkiye'de, İstanbul'da burada. Ee, bu konuda çalışmalarımıza başladık. Şu andaki ajandamız bu.